Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda NS200'e sis farı montajı yapacağız. Ben farlarımı 3 gün önce bu şekilde monte ettim. Hava karardığı için işlemi yarım bırakmıştım. Şimdi bugün devam ediyorum. Sis farlarımı cırt kelepçeyle koruma demirlerinin üzerine bu şekilde monte ettim. Yani çok sallanmıyor. Normal şartlarda dayanıklı. Kablolarını şuradan aradan geçiriyoruz. Ürün soketli. Kendim yapıyorum bu ürünleri. Bu şekilde. Sis farlarının ucunda da soket var. Şurada kontrol kutumuz var. Kontrol kutumuzu da fren hidrolik deposunun üzerine çift taraflı bantla geliyor. Yapıştırıyoruz. Şu mod değiştirme. Şu da açma kapama tuşumuz. Kontrol kutusundan gelen soketler direkt modüle gidiyor. Şu şekilde iki soketimiz var zaten. Diğer iki soket de sis farlarının soketi. Diğer sis farımızın soketi de sol tarafa gidiyor şöyle. Şimdi ön grenajı da açtım. Elektriği ön fardan alacağız. Kısalara bağlayacağız ön farın kısalarını. İlk önce şu soketimi bir yerine takayım. Sonra videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar. Far soketim bende led olduğu için şu şekilde farımın ucu kablolu. Sizde de bu soket eğer halojen ampul varsa direkt sis farının arkasına gidiyor. Şu şapkayı çıkarttığımızda bakın böyle bir soket çıkacak. Elektriği buradan alacağız. Gördüğünüz gibi 14.3 volt var. Artı soketi şöyle kendimize doğru tuttuğumuzda çıkartıp üst taraf artı, bize bakan yer sağ taraf eksi, yani şurası sağ taraf eksi, buna göre bağlayabilirsiniz. Şimdi ben bağlantıları yapıp devam ediyorum. Evet, kablolarımızın ucunu 1 santim kadar açtık. Soketin dişi olan bölümüne bu şekilde sokuyoruz. Şimdi üzerine soketi takacağız. Kablolarımız soketin arasında kalmış olacak. Modülümüz buradan 12 volt alarak sorunsuz bir şekilde çalışacak. Evet, soketi taktık. Kabloların birbirine değme gibi bir olasılığı yok. Sıkı bir şekilde bastırdım. Hatta şu plastik yerleri iç tarafa sıkışırsa daha iyi olur. Şimdi deneme maksatlı modülümü de takıyorum.
Şöyle modülümüzü de takalım. Ondan sonra da bir motorumuzu çalıştıralım. Birazdan bunu da granajın alt tarafına yerleştireceğiz. Evet, modülümüzü taktık. Kontağımızı açalım. Marşa basalım. Evet, ön farımız yandı. Sislerimiz de yanıyor. Şu anda çakar modda. Buradan da modları görebiliyoruz. Modumuzu değiştirelim. Şu anda hava kararmadığı halde bu şekilde etrafı gayet güzel bir şekilde aydınlatıyor gördüğünüz gibi. Öyle değişik modlarımız var. Ben bu modu seviyorum. Şöyle uzaktan da size bir göstereyim. Farlarımızın yükseklik ayarını yapabiliyoruz. Mod değiştirme tuşuna basılı tuttuğumuzda düz yanıyor. Bu şekilde düz de kullanabiliriz. Şimdi modülümüzün montajını da granajın alt tarafına yapacağım. Ondan sonra da videoyu sonlandıracağım. Evet, sis farımızın kapağını yerine oturtturduk. Aynı çıkarttığımız gibi. Şu soket şöyle yanlama duruyor. Bunu da yerine oturtturduk. Gördüğünüz gibi hiçbir kablo kesmedik arkadaşlar, dikkat ederseniz. Kablo kesmeden montajı yaptık. Zaten benim tasarlamış olduğum ürünlerin özelliği kablo kesilmeden montaj yapılması. Yani kabloyu kesip motorumuzu ziyan etmiyoruz. Motorlarımız değerli çünkü. Orijinallikten taviz vermeden ilave özellikler eklemiş oluyoruz. Bunları dışarıda yaptırdığınızda maalesef elektrik ve elektronikten fazla anlamayan kişiler tesisata zarar veriyor. Şimdi granajı topluyorum. Evet, montaj tamamen bitti şu anda.
Uzun farımız yanıyor. Modülümüz belli belirsiz. Yandan bakıldığında bakın şurada. Cırt kelepçeyle bu şekilde şu araya oturtturduk modülümüzü. Sarsıntıda veya herhangi bir sallanma durumunda çıkmaması için. NS200 ile ilgili videolarımız kanalda devam edecek. Kanala abone olarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.